Öncelikle 5 Ocak tarihinde katledilen Seve Demir, Fatma Uyar, Pakize Nayır Silopi'de ablukalar sürecinde katledilen 3 arkadaşımızı saygıyla, minnetle anarak sözlerime başlamak istiyorum.
5 Ocak
Tabii ne yazık ki neredeyse biz burada her basın toplantısı yaptığımızda, her konuştuğumuzda bu konuşmaları anmalarla başlıyoruz. Bu da bu ülkenin tarihi açısından, bu ülkede yaşanılan katliamların göstermesi açısından da gerçekten çok üzücü.
göstermesi
Yine dün basına da çok detaylı bir şekilde yansıyan Koç Üniversitesi'ndeki bir öğrencinin, bir üniversite öğrencisinin Alevi ve Kürt olması nedeniyle, Kürt kimlikleri nedeniyle oda arkadaşları tarafından darp edilmesi ve bir ırkçı saldırıya, bir nefret saldırısına maruz kalmasına ilişkin haberleri hep beraber takip ettik.
üzerime baş
Ne yazık ki bu sürecin de aslında hiçbir şekilde gereği yerine getirilmediğini, sürecin akamete uğratıldığını, saldırıya uğrayan öğrencinin okuldan uzaklaştırıldığını ama saldırganları hiçbir şekilde gerçek anlamda bir yaptırım ve bir süreç işletilmediğini görüyoruz. Genç arkadaşımızla, genç öğrenci arkadaşımızla, milletvekili arkadaşlarımızla irtibat halindeler. Öncelikle kendisine bir kez daha geçmiş olsun dileklerimizi iletmek istiyoruz. Ama bu olayların da münferit olmadığını, bu ülkedeki şiddetin aslında sistematik olduğunu ve bu şiddeti üretenin en başında da AKP-MHP ittifakının, AKP-MHP iktidarının geldiğini biliyoruz. Her gün Kürt'e, Alevi'ye, sosyaliste, devrimciye, kadına yönelik aslında LGBT artı bireylerine yönelik nefret dilinin, nefret söylemlerinin bu ülkedeki şiddeti olanlaştırdığını, bu ülkedeki şiddeti yaygınlaştırdığını ve yaşamın her alanının şiddetle kuşatıldığını bize göstermesi açısından da çok önemli. Bunun bir kez daha altını çizmek istiyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, son birkaç gündür hararetli bir tartışma var biliyorsunuz. Daha önce de Can Atalay, Hatay Milletvekili Can Atalay'ın AYM'ye başvurusu üzerinden AYM bir hak ihlali kararı vermişti ve bunun gereğini yapmak üzerine de kararı İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi'ne göndermişti. Neydi bu karar? Hızlı bir şekilde aslında Can Atalay'ın yargılamasının durdurulması, yargılamaya yeniden başlaması ve en nihayetinde de tabii ki Can Atalay'ın hızlı bir şekilde tahliye edilmesi kararıydı. Ama ne yazık ki 13. Ağır Ceza Mahkemesi Anayasa Mahkemesi'nin kararını yerine getirmek yerine yargı bu kararı Yargıtay 3. Ceza Dairesi'ne gönderdi ve Yargıtay 3. Ceza Dairesi de 8 Kasım tarihinde aslında bir darbe, yargısal darbe diye nitelendirdiğimiz bir karara yeniden imza atarak bu kararın uygulanamayacağını İfade etti. Bunun üzerine Can Atalay'ın avukatları yeniden Anayasa Mahkemesi'ne bir bireysel başvuru yaptılar ve Anayasa Mahkemesi bir kez daha hak ihlali kararı verdi ve özel olarak da Anayasa Mahkemesi'nin 153'ün, Anayasanın 153'e 6. fıkrasının, yani Anayasa Mahkemesi kararlarının yasama, yürütme, yargı, gerçek ve tüzel kişileri bağlama fıkrasına atıf yaparak bu kararın derhal uygulanması gerektiğini ifade etti. Ama ne yazık ki bu karara da yine 13. Ağır Ceza Mahkemesi uymak, bunun gereğini yerine getirmek yerine topu yeniden bir kez daha Yargıtay 3. Ceza Dairesi'ne attı ve Yargıtay 3. Ceza Dairesi de bir yargısal darbeye aslında imza koyarak haddini ve sınırlarını aşan bir karara imza koymuş oldu. Şimdi bu kararın detaylarına ve aslında politik olarak bakış açımızı ifade etmeden önce bu kararın ve bu sürecin nasıl geldiğimizi kısaca sizlere özetlemek istiyorum. Biz bu darbe sürecinin içerisinde çok uzun bir süredir yaşıyoruz. Aslında Kürt sorunundaki çözümsüzlük meselesinin bu ülkede sürekli darbe mekaniğini canlı tuttuğunu çokça ifade ettik bu kürsülerde de. Ama bu darbe mekaniğinin bugün son 7-8 yıllık sürecin aslında başlangıcını oluşturan 30 Ekim 2014 tarihindeki MGK kararı ve ardından 24 Temmuz 2015 tarihinde aslında barış ve çözüm sürecinin yok edilerek yeniden Kürt sorununda güvenlikçi anlayışın devreye girmesiyle başladığını ifade etmemiz gerekiyor. Tabii bu başlangıcın bir gerekçesinin de HDP'nin 7 Haziran başarısı olduğunun altını çizmemiz gerekiyor. Bu ülkede Kürtlerin, demokratların, sosyalistlerin ittifakıyla 80 milletvekilinin meclise girmesi müesses nizamı ve onun tabii ki bekçilerini oldukça ürküttü ve hızlı bir şekilde kırmızı alarm vererek Kürt düşmanı bir ittifakı hayata geçirdiler ve o gün bugündür de başta Kürt halkı olmak üzere demokratik siyasete ve bütün alanlara bir saldırı girişimi olduğunu, saldırılar olduğunu biliyoruz. Ne yapıldı? 20 Nisan 2016 tarihinde bu meclis anayasaya aykırı olduğu halde milletvekillerinin dokunulmazlıklarını kaldırdı. O zaman anayasaya aykırı ama evet diyeceğiz diyenlerin bugünkü anayasal krizde, devlet krizinde emekleri olduğunu, aslında payları olduğunun altını çizmemiz gerekiyor. O gün bu yargısal darbeye, o gün aslında bu hukuksuzluğa geçit verilmeseydi, sırf Kürttür diye, sırf demokratik siyaseti temsil ediyor diye HDP'li milletvekillerinin, bizim arkadaşlarımızın dokunulmazlıkları kaldırılmasaydı bugün belki de bunları konuşmuyor olacaktık. Ama sadece bununla da kalmadı. Hatırlatalım, 4 Kasım 2016 tarihinde eş zamanlı olarak eş genel başkanlarımızın ve milletvekili arkadaşlarımızın içinde olduğu birçok arkadaşımız gözaltına alındı, tutuklandı ve cezaevine konuldular. Yine bununla da yetinmediler. Tabii 2016 Yılındaki darbe girişiminden sonra ilan edilen OHAL eliyle aslında KHK'lar eliyle bir siyasi mühendislik yapmaya çalıştılar ve bununla da bir bütün toplumu, bir bütün aslında sistemi değiştirmek istediklerini göstermiş oldular. Bu da yetmedi. HDP'ye kapatma davası açtılar. Kobani Kumpas davasıyla 108 arkadaşımızı en ağır suçlarla yargılamaya çalışıyorlar ki hala hazırda Kobani Kumpas davası devam ediyor ve bütün bunların aslında yeni kurulmak istenen rejimin, yeni kurulmak istenen sistemin taş ayakları olduğunu, bütün bunların bir büyük planın parçası olduğunu ama ilk elden kendileri açısından sorun teşkil eden Kürtleri, devrimcileri, sosyalistleri aslında bu ülkenin direniş odağını yok etmek istediklerini çok iyi biliyoruz. İşte bu nedenle bu ülke 7 Haziran 2015'ten sonra büyük bir karanlığın içerisine gömülmüş durumda ve bizim dışımızda da bu karanlığı gerçek anlamda aydınlatmaya çalışan bizler, yani parti olarak DEM Parti, HDP geleneği ve demokratik toplumun dışında buna karşı duranlar olmadığını ne yazık ki görüyoruz ve bütün bunları yakından takip ediyoruz. Bu nedenle bu kadar darbelere maruz kalmış, siyasi darbelere ve yargısal darbelere maruz kalmış bir parti olarak bugün yaşanan sürecin aslında çok önceden geldiğini ifade etmiştik. Bugün de bunun altını yeniden bir kez daha çizmemiz gerekiyor. Tabii ki yargıdaki mesele sadece bize yönelik kumpaslar, bize yönelik darbelerle de sınırlı değil. Aslında liyakatsizliğin başına alıp gittiği, bugün en önemli şeylerden birisi olan aslında çürümenin, çeteleşmenin ve artık borsaların, yargıda borsaların konuşulduğu bir yargısal çürüme sürecinin içerisinde de içinden de geçtiğimizi ifade etmemiz gerekiyor değerli arkadaşlar. Bu anlamıyla Kürtlerin Gezi davası eliyle Türkiye'deki muhaliflerin, Boğaziçi Üniversitesi ile bu ülkenin aydınlarının ve demokratik yüzlerinin ne yönelik bütün bu saldırılar bugün artık sona gelmiş durumda ve bugün Mehmet Uçum'un muştuladığı haliyle ifade edersek satır aralarından okuduğumuz, biz başkanlık sistemine geçtik, kendimiz açısından yeni bir düzeni, yeni bir sistemi kurduk ama bu düzenin içerisinde hala hazırda önümüzde engeller var. Anayasa Mahkemesi bazen bizim hoşumuza gitmeyen kararlar alıyor. Onun için Anayasa Mahkemesi'nin de anayasanın da aslında değiştirilmesi gerekiyor. Anayasa Mahkemesi'nin itibarsızlaştırılması, yetkilerinin gasp edilmesi gerektiğini ifade ediyor. Peki Mehmet Uçum bunu kimin adına söylüyor? Çünkü dün Ömer Çelik'in, AKP sözcüsü Ömer Çelik'in bir açıklaması vardı. Daha önce Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın da yine aynı şekilde kendisini ifadelendirdiği bir açıklaması vardı. Ben bu tartışmada, bu çelişkide iki yüksek yargı arasındaki sorunda hakemim diyordu. Öncelikle şunu söyleyelim. Bu bir maç değil.
Eğer bu bir maçsa bile bu topluma karşı oynadığınız bir maç. Bütün toplumun, bütün demokratların, bütün muhaliflerin elini kolunu bağlamışsınız. Kalenin kaleciyi kale duvarına sabitlemişsiniz ve tek taraflı olarak oynadığınız şikeli bir maç olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Ama eğer hakemlerse o zaman Mehmet Uçum'un açıklamaları kim tarafından yazılıyor, Mehmet Uçum kim adına konuşuyor sorusunu da sormamız gerekiyor. Çünkü Mehmet Uçum 1. Yargıtay 3. Ceza Dairesi'nin ilk verdiği 8 Kasım kararında da son kararında da çok açık ve net bir şekilde Anayasa Mahkemesi'ne parmak sallıyor, Anayasa Mahkemesi'ni tehdit ediyor. Anayasa Mahkemesi'ni aslında birçok şeyle de aynı zamanda birçok suçu da Anayasa Mahkemesi'ne isnat ediyor. Örneğin sadece yeni bir düzenin, yeni bir hukuksal sistemin kurulması gerektiğini ifade etmiyor. Anayasa Mahkemesi'nin ayak bağlı olduğunu ifade etmiyor. Aynı zamanda henüz HDP'nin kapatma davasında karar vermediği için ve son yerel seçimlerde de hazine yardımını partimize yapılan, HDP'ye yapılan hazine yardımı nedeniyle de Anayasa Mahkemesi'ni terörün finansmanıyla suçlayacak kadar da akıldan, izandan, sağduyudan yoksun açıklamalar yapabildiğini de görüyoruz. Bu anlamıyla bir karar vermeleri gerekiyor. Bu tartışmanın içerisinde sarayın nerede durduğunu biz çok iyi biliyoruz. Saray bizzat taraftır. Kendi yeni rejimini kurmak açısından, gerçekten tek adam rejimini sağlamlaştırmak açısından ve bu iktidara dikensiz bir gül bahçesi yaratmak açısından sarayın taraf olduğunu, Recep Tayyip Erdoğan'ın taraf olduğunu çok iyi biliyoruz. Tabii tek taraf onlar değil, özellikle grup konuşmalarında, kürsü konuşmalarında Anayasa Mahkemesi'ne parmak sallayanlar, partimizin kapatılması için oradan emir verenler, talimat verenler ve bugün aslında Yargıtay'ın birçok dairesinde ama özellikle de 3. Ceza Dairesi'nde etkin olduğunu bildiğimiz siyasi partinin de bu işin bir tarafı olduğunu, siyasi mühendislik yaparak aslında ülkeyi başka bir yere taşımaya çalıştığını da çok iyi biliyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi bu meselede şunu ifade edelim. Artık ortada bir anayasasızlık hali ilan edilmiştir. Biz bunu çok açık ve net ifade ediyorduk. Çok uzun süredir bir anayasasızlık hali var. Ne yazık ki Anayasa Mahkemesi de bu anayasasızlaştırma meselesinde bir taraftı. Bu sürece katkı koydu. Bu sürecin parçalarını oluşturan bir yerde duruyordu. Ama gördüğümüz artık meselenin çok daha ileri bir boyuta gittiğini ve Yargıtay'ın sadece Anayasa Mahkemesi'ne değil aynı zamanda Halka, aynı zamanda meclise, aynı zamanda meclis başkanına da parmak sallayan, had bildiren bir noktaya taşındığını da görüyoruz. Bunu kabul etmek, buna sessiz kalmak tabii ki mümkün değil. Biz de bunu asla ama asla kabul etmeyeceğiz ve buna sessiz kalmayacağız. Bu anlamıyla bu siyasi krizin bizim açımızdan bir yönüyle de aslında yaratılmak istenen bir kriz olduğuna dair de açıkçası şüphelerimiz olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Yani bir danışıklı dövüşün, bir danışıklı kavganın seyircisi pozisyonuna da bütün bir toplumu, bütün bir siyaseti getirmek isteyen bir anlayışı olduğunu da görüyoruz, bunu sezinliyoruz. Buradan ifade edelim, dün Ömer Çelik'in açıklamalarında bütün bu krizin aslında nedeninin mevcut anayasa olduğunu, mevcut anayasa devam ettiği sürece de bu krizlerin de artarak devam edeceğini ifade etmiş. Biz şunu söyleyelim, yeni bir anayasa tartışması Türkiye'nin en temel tartışmalarından biridir. Biz de yeni demokratik, çoğulcu, özgürlükçü, özgürlükçü laiklik ilkesine sahip bir toplumsal sözleşmenin, bir anayasanın yapılması gerektiğini çokça ifade ettik. Ama bu anayasa meselesinde AKP'nin kafasının arkasındaki anayasanın asla çoğulcu ve demokratik bir anayasa olmadığını tam da bu sürecin içerisine bakarak görebiliriz. Yapmak istedikleri şey yeniden aslında 12 Eylül Anayasası'nda aratacak daha otokratik, daha despotik, daha bütün temel hak ve özgürlükleri tırpanlayan bir anayasa yapmak istiyorlar. Bu yeni yönetimi daha kalıcı hale getiren, faşizmi gittikçe kurumsallaştıran bir anayasa yapmak istiyorlar. Bu anlamıyla da bu krizi yeniden Allah'ın bir lütfu olarak gördüklerini ve bu kriz üzerinden de yeni anayasa tartışmalarını ilerletmeye çalıştıklarını açık ve net bir şekilde görüyoruz. Bu anlamıyla da buna da geçit vermemek gerektiğini ifade edelim. Şimdi bu bir karanlık dehliz, bu bir karanlık eşik. Türkiye çok yakın dönemde aslında birçok dönemeçten geçti, birçok kritik aşamadan geçti. Örneğin 7 Haziran 2015 bu eşiklerden birisiydi. Bir taraftan barışın, demokrasinin aslında tercihini yapmıştı bütün Türkiye halkları ve gerçekten o yoldan gidilseydi bugün Türkiye bambaşka bir noktada olurdu. Ama diğer taraftan güvenlikçi, savaştan, askeri operasyonlardan medet uman, yeniden Kürt sorununun çözümsüzlüğünden beslenen bir yol vardı.
Ne yazık ki AKP iktidarı bu yolu tercih etti ve o gün bugündür de Türkiye ne yazık ki düze çıkamıyor. Şimdi de yeni bir yol ayrımındayız. Ya hep beraber bu ülkedeki yurttaşlar olarak, bu ülkedeki siyasetçiler olarak, bu ülkenindeki her bir yurttaşın temel hak ve özgürlüklerini savunacağız, anayasal devlet düzenini savunacağız ya da bu büyük karanlık, bu büyük kötülük kendini gittikçe büyütecek ve bütün ülke satına yayılarak yeni bir düzeni, anayasal düzeni bize dayatacak ve bunun içerisinde her birimiz kaybolup gideceğiz. O anlamıyla biz bütün çağrımızı bütün Türkiye halklarına yapmak istiyoruz. Gelin bu darbeye hep beraber direnelim. Bu çağrımızı meclise yapmak istiyoruz. Meclis iradesine, halkın kendisine verdiği temsile sahip çıkması gerekiyor. Meclisin onuruna sahip çıkması gerekiyor. Bugün Yargıtay 3. Ceza Dairesi meclise parmak sallıyor. Meclise had bildirmeye çalışıyor. Bugün Yargıtay 3. Ceza Dairesi meclise kayyum olarak atanmak isteniyor. Bu kayyumcu anlayışa karşı, bu parmak sallayan anlayışa karşı biz meclisin de onuruna, haklarına, toplum adına, Türkiye halkları adına sahip çıkması gerektiğini bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Ve aslında bu yargısal krizin Yargıtay 3. Ceza Dairesi kararının da geçmişteki darbe muhtıralarından bir farkı olmadığını da altını çizmemiz gerekiyor. Evet, bu kararın 28 Şubat muhtırasından 27 Nisan E muhtırasından hiçbir farkı olmadığını ifade edelim. O günkü darbe, darbe, bu bize karşı darbe yapılıyor diye bağıranlar ve o günün mazlumlarının bugünkü darbeci anlayışın birebir yürütücüleri olduğunu, darbenin başında olup darbe yaptıklarını, bütün topluma darbe yaptıklarını da ifade edelim. Ve Sayın Numan Kurtulmuş'a buradan bir kez daha çağrı yapmak istiyoruz. Asla ve ama asla Yargıtay 3. Ceza Dairesi'nin kararı bu meclisten okunmamalıdır. Sizden de meclis iradesine sahip çıkacak bir tutumu takınmanızı beklediğimizi ifade etmek istiyoruz. Ve tabii ki bu işin, bütün bu sürecin mağduru olan Hatay halkının iradesi olan Can Atalay var. Can Atalay hala hazırda hepimiz gibi seçildiği, milletvekili olarak seçildi ama ne yazık ki yeminini edemedi, milletvekili görevlerini yerine getiremiyor. Cezaevinde tutuluyor. Niçin tutuluyor? AKP'nin aslında emelleri için, AKP'nin bir yeni Türkiye inşası için aslında orada cezaevinde rehine pozisyonunda tutulmaya devam ediliyor. Buradan da bir kez daha AYM kararının derhal uygulanması, Ve Hatay Milletvekili Can Atalay'ın derhal serbest bırakılmasını çağrımızı yenilemek istiyoruz. Bu ülkedeki bütün toplumsal kesimleri darbeye karşı demokratik, barışçıl gösteri hakkını kullanmaya, darbeye karşı direnmeye, ülkeyi karanlıktan çıkarıp aydınlığa taşımak için elini taşın altına koymaya da bir kez daha davet ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.